Bonn, tarih ve kültürün buluştuğu Alman şehri. Almanya'nın batısında, Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde yer alan Bonn, hem tarihi hem de kültürel açıdan büyük öneme sahip bir şehirdir. bin dokuz yüz kırk dokuzdan bin dokuz yüz doksana kadar Batı Almanya'nın başkenti olan Bonn, günümüzde de birçok uluslararası kuruluşa ve Alman hükümetine bağlı bakanlıklara ev sahipliği yapmaktadır. Şehir, dünyaca ünlü besteci Ludwig van Beethoven'ın doğum yeri olarak da bilinir. Beethoven'ın doğduğu ev, bugün müze olarak ziyaretçilerini ağırlamakta ve klasik müzik tutkunlarının ilgisini çekmektedir. Ren Nehri kıyısında yer alan Bonn, yemyeşil parkları, hareketli şehir merkezi ve kültürel etkinlikleriyle öne çıkar. Bonn Üniversitesi, Almanya'nın en saygın üniversitelerinden biridir ve şehre dinamik bir atmosfer kazandırır. Ayrıca eski hükümet bölgesi ve Haus der Geschichte, Tarih Müzesi, Almanya'nın modern tarihine ışık tutan önemli noktalar arasındadır. Bahar aylarında ise şehir, çarpıcı kiraz çiçekleriyle adeta bir doğa harikasına dönüşerek ziyaretçilerine kartpostal gibi manzaralar sunar. Bonn, hem tarihi mirası hem de doğal güzellikleriyle Almanya'nın keşfedilmeye değer şehirlerinden biridir.